Şunları yiyip hemen terasa gitmemiz lazım.
Of ya. Ya Ceylin ya, sen acaba kocanla artık sulh yapsan da şu yaşadığımız gerilimin voltajı biraz düşse ya, yoksa hepimiz kavrulacağız.
Dur bakalım ya, daha sıra bana yeni geldi. Yani Ilgaz savcımla İclal savcım arasında neler geçiyor, ne saklıyorlar bir öğreneyim. O zaman kim yanacak, kim yanmayacak göreceğiz.
Ya git sor Ceylin. Ben olsam bir saniye beklemem. Gider sorarım. O da hemen söyler zaten. Adam dürüstlüğün yeryüzündeki tek temsilcisi.
Belki de öyle değildir. Sonuçta sadece dürüst insan yok. Belki onun da defosu vardır. O da hata yapabilir. Ayrıca ben sordum. Dedim ki bu yara izi nedir dedim. O zaman anlattığıyla şimdi bu İclal savcıyla arasında geçen olay tamamen farklı. Tutarsız yani.
Ilgaz ve tutarsızlık aynı cümlede. Hayretler içindeyim. <laughs>
Alo.
Ben Amir Kubilay, avukat hanım.
Buyurun.
İclal savcım acil sizi görmek istiyor. Gelsinler dedi. Makamına bir de hemen.
Neden?
Artık gelince sorarsınız avukat hanım.
Şu an biz bir görüşmedeyiz Yekta Bey'le. Yani müsait değiliz. Hazır askerde olmadığımızdan İclal savcıma direkt iletebilirsiniz. Şu an gelemeyiz.
Bizi mi görmek istiyor?
Bizi görmek istiyormuş. İşine ya, beklesin.
Kılıçlar kuşanıldı bakıyorum. Hayır, şu üçlü meydan muharebesinden ben nasıl bir zararla çıkacağım merak içindeyim.
Hadi hadi. Şu an olayımız Çınar. Gitmemiz lazım. Sen öde.
Hı.
Ben götürüyorum. Hadi Yekta, hadi sallanma.
Ya Ceylin, resmen tahammülümün sonlarındayım bak. Bu ne ya? Bildiğim mezbelelik. Azalmayan giderek artan bir paçozluk içindeyim ama.
Hadi Yekta yürü ya. Görmüyor musun benim ayağımda da topuklu var.
Ben gelmeyeceğim o iğrenç yere Ceylin. Ya kim bilir ne halde, düşünmek bile istemiyorum.
İyi. Ben tek başıma çıkayım tamam mı? Yalnız bırak beni.
Yedirdin bana o iğrenç sandviçleri, midem yanıyor.
Allah'ım yarabbim ya. Bu kadar da nazlı olunur mu ya? Yok Çınar.
Hiç mi konuşmadınız peki? Bir yazışma, mesajlaşma.
Teyze ben sana sordum daha yeni. Çınar'dan haber var mı diye. Hem biz konuşmuyoruz, sıfır iletişim. Hem ne konuşacağım ben onunla ya?
Ha, eski nişanlın ya, iyi misin değil misin diye sorabilirsin. Ne var bunda?
Hayır teyze, hiçbir şekilde haberim yok Çınar'dan. Tamam, o da aramıyor zaten.
Tuğçe peki, kankası?
Sanmıyorum. Eğer konuşsalardı bana söylerdi Tuğçe. Hem sen neden arıyorsun ki Çınar'ı, ne oldu?
Yok bir şey, tamam canım. Hadi görüşürüz.
Yani savcı azarı yemek için nefis bir gün. Bana da özel bir garizi var hanımefendinin. Daha ne isterim? <laughs>
Merhaba Ceylin Hanım.
Merhaba Eda'cığım. İclal Savcı içeride mi? Bizi bekliyordu.
Şu an içeri alamam sizi yanına. Yani müsait değil savcım.
Anladım. Siz beni bekletirseniz ben de sizi bekletirim numarası. Ay ne ucuz.
Hı.
Kendi bilir.
Birazdan baş öğretmen Asiye Hanımcığım da gelir. Tam olur ortam. Ya timsah havuzuna döndü be adliye. Yani hiç hoş değil.
İclal Savcım, biz bayağıdır bekliyoruz.
Peki müracaat savcısıyla konuşmadınız mı?
Pes gerçekten. Pes. Ah, yeter ama artık ya. Öf.
Buyurun avukat hanım. Geçin. Oturun lütfen. Evet. Kadir Adarlı'yı öldüren ilacın satıldığı eczaneye neden gittiğinizi öğrenebilir miyim?
Müvekkilimizin orada olmadığından emin olmak için.
Şüpheniz vardı yani.
Hayır tabii ki.
Hayır tabii ki. Çünkü delil karartıyordunuz. Bir şey öğrendiniz, bizim öğrenmemizi istemediniz ve sildiniz.
Neyi silmişiz tam olarak pardon?
Görüntüyü tabii ki Ceylin Hanım.
Ben bir şey silmedim.
Sen sildin mi Yekta? Yani ne bileyim kolun çarpmıştır yanlışlıkla falan.
Kim ben? Katiyen. Hiç anlamam zaten. Benim için fazla ileri bir teknoloji.
Peki izlediniz görüntüyü. Kim almış ilacı?
Bilmiyoruz. Ya Merdan dede almamış ama kimin aldığını tespit edemedik.
Ama ben sizin görüntüyü sildiğinizi tespit edersem ödetirim bedelini.
Evet, başka bir sorunuz yoksa gidebilir miyiz savcım? Güzel. İyi mesailer.
Kolay gelsin savcım. Bu kadının benimle kesin bir derdi var ama ne? Ya da senin yanında ben de yanıyorum.
Sence bu İclal savcı sert olduğu kadar akıllı mıdır?
Anlamadım.
Şu görüntüyü kurtarmak için talimat vermiş. Yani Çınar'ı bulmamız için çok az zaman kaldı.
Evet, saat ilerliyor. Tık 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 tık.
Merhaba. Ilgaz Savcıma mı geldiniz?
Ha yok, biz yeni savcıya geldik. İclal savcı bütün adliyeye hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun. Neyse benim kaçmam lazım. Görüşürüz.
İyi günler savcım. Neye bakıyorsun hala?
Eğer Çınar'ı bulamazsak son çaremize bakıyorum. Hadi gidelim.
Arzu! Arzu! Mustafa kıymışlar. Bilmiyorum, Mustafa kıymışlar Arzu. Evlatlarıma kıydılar. Evlatlarıma kıydılar.
Gözaltı bitti mi?
Evet. Ama Feyyaz ve Cennet için değil.
Anlamadım.
Maalesef şüphelilerimiz onlar.
Nasıl ya? Anne de mi şüpheli?
Savcım, sorgu odası hazır. Siz de hoş geldiniz bu arada.
Hiç hoş gelmedik.
Sayın savcım, yani bahsettiğiniz kadın kendini parçaladı oğlumu bulun diye. Yani haddimi aşmak istemiyorum ama.
Aşmayın o zaman Yekta Bey. Dayanaksız hareket etmeyeceğimi biliyorsunuz. Nezarette konuşmuşlar mı?
Yani Cennet Feyyaz'a birkaç bir şey sormuş. Ne oldu, hayırdır, neyin var falan diye ama Feyyaz hiç cevap vermemiş.
Mustafa'dan haberi yok o zaman. Evet avukatlar, buyurun bakalım. Cennet'le başlayalım.
Ceylin Hanım, ne oluyor? Herkesi salmışlar, beni neden salmıyorlar?
Bilmiyoruz. Savcı yeni bir şeyler öğrenmiş. Şimdi anlayacağız.
Oturun siz, oturun.
Gel.
Evet Cennet Hanım. O akşam ne oldu, ne yaşandı? Bir baştan anlatın bakalım ama bu sefer yalan yok.
Ben zaten dediydim yalansız. O akşam Yiğit gitti, bir daha da eve gelmedi. Yani olan biten bu.
Bizim öğrendiklerimiz gerçeğin farklı olduğu yönünde.
Ya Allah aşkına. Ya gerçek nedir bana bir deyin. Gerçek benim oğlum öldü. Ben gidip evde yasımı tutacağıma, oğlumu toprakla kavuşturacağıma ben gelmişim burada sizlere laf anlatıyorum. Allah aşkına gerçek nedir bana bir deyin.
Feyyaz'la ne zamandır ilişkin var?
Sen ne diyorsun sen savcı? Ha? Ne diyorsun?
O gece Mustafa'dan sonra Yiğit çıkmış evden, sonrasında da Feyyaz girmiş.
Yalan, yalan. Kim duyduruyor bunları? Kim diyor? Yalan, iftira. Yok öyle bir şey yok. Allah aşkına kim atıyor bu iftiraları bana?
Kadın kısmı konuşkan biraz tabii. Yaratılış. Mesela şey demiş. Aranızdakini yani. Tabii. Gece eve geldiğinde biliyor. Savcı biliyor yani.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Tuğçe.
Buyurun başkomiserim.
Kızım bir oku bakayım. Mustafa arkadaşın attığı mesajda ne diyor?
Tabii.
Mustafa.
İnsanı vurursa ailesi vurur. Amcam da kahpe çıktı. Nasıl kıydı kardeşime aklım almıyor. Köpek leşi bırakır gibi kömürlüğe bıraktı gitti.
Ya.
Ben yapmadım.
Biliyoruz.
Yemin ederim.
Yiğidi sen öldürmüşsün.
Yapmadım. Vallahi yapmadım.
Hadi kızım gel Tuğçe.
Tabii. Siz Benim öğrendiğiniz kusurlarımı yakıştırıyorsunuz. Ya Feyyaz benim abim gibidir. Hem Yiğit'i de çok sever. Niye niçin öldürsün Allah aşkına bir de bana.
Savcı Bey, bir varsayım üzerinden mi ilerliyorsunuz yoksa elinizde gerçekten bir bilgi var mı?
Büyük oğlum Mustafa ifade vermek istedi. Tanık olmak. Kimin yaptığını biliyormuş. Hiç öyle bakma. Gizli tanık olduğunu duyduğunuzu biliyoruz.
Gelsin o zaman Mustafa. Gördüyse kimin yaptığını ne biliyormuş söylesin. Biz de bilelim, bir rahatlayalım.
Diyemez çünkü o da bu sabah öldürüldü.
Ne?
Savcım böyle olmaz ama.
Ne? Ne? Sen ne diyorsun ha? Ne diyor bu ne? Ne çıktı senin ağzından az önce? Ha? Avukat hanım. Ha bir de bana Ceylin Hanım yalan mı diyor, ne diyor?
Cennet. Cennet.
Bir şey de ne diyor?
Başın sağ olsun.
Avukat hanım benim. Mustafa! Kim yapmış bunu? Benim oğlum! Mustafa! Mustafa oğlum ben buna nasıl dayanayım? Ay benim ciğerim yanıyor.
Cennet tamam, nefes al, nefes al.
Ben iki tane yavrumu
Nefes al.
Savcım bir ara verelim lütfen.
toprağa verdim.
Ha?
Mustafa'm gitmiş diyor bana.
Sayın savcım, Feyyaz itiraf edecekmiş.
Kim benim oğlumu, kim niye öldürdü benim oğlumu?
Cennet.
Cennet Hanım, gerçeğe dair bir şey söylemeyecekseniz ben çıkıyorum.
Ilgaz. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen?
Gördüğün gibi.
Ya kadının oğlu yeni ölmüş. Bir de üstüne gidiyorsun, suçluyorsun. Pat diye diğer oğlunun öldüğünü de söylüyorsun. Ilgaz sen ne ara bu kadar acımasız oldun?
Ceylin, o küçük çocuğu ya amca ya da içeride acılı diye tarif ettiğin anne öldürdü.
Ceylin bir hemen gelmen gerekiyor.
Kaydı durdurun.
Dur dur.
Cennet Hanım bize bir şey söyleyecekmiş.
Ben öldürmedim. Ben öldürmedim. Ben öldürmedim ama Feyyaz öldürdü. Feyyaz öldürdü. Benim oğlum elleriyle oldu. Ben de bir şey yapmadım ben de. Ben engel olamadım. Avukat hanım elleriyle tutmadı benim yavrumu.
Allah bin belamı versin. Ben bir şey yapmadım. Ben yapmadım bir şey. Allah bin belamı versin. Ben bir şey yapmadım avukat hanım.
Evet söyle bakalım Feyyaz Bey. İtiraf edecek misin?
Hanımla kavga edince kafam attı, cennetlere indim. Böyle sohbet ediyorduk. Ne oldu anlamadım. Böyle bir ışığı da kapattıydık. Sessizce gelmiş Yiğit. Hiç farkına varmadık. Öyle ışığı yakınca birden bizi gördü. Biz de onu.
Sonra?
Önce kızdı cennet. İyi ki vurdu, ne işim var diye. Sonra gözü döndü. Giderler diye abime korktu. Aldı boğazladı. Sıktı boğazını çocuğun. Vallahi ben yapmadım savcı bey. Yemin ederim ben yapmadım. Cennet yaptı. O ümüğünü böyle sıktı, sıktı, sıktı. Hiçbir şekilde durmadı. Kendini alamadı. Hırsına yenik düştü. Sıktıkça sıktı. Böyle bastı yastığı üstüne.
Alamadın mı küçücük çocuğu elinden?
Vallahi denedim, çekmeye çalıştım ama böyle nasıl bir deli gücüm indiyse.
Lan avuç içi kadar kadına gücün de mi yetmedi çakal?
Kur'an çarpsın gücüm yetmedi. Yemin ediyorum içine böyle üç harfler girmişti sanki bir görseniz ha. Ben çektikçe bastırdı manyak karı. Bastırdıkça bastırdı. Ben ettim, o etti, alamadım oğlanı. <laughs> Sonra güç bela çektim, aldım oğlanı üstünden, onu savurdum yere attım. Yastığı kaldırdım, dedim Yiğit oğlum aslanım. Ama <laughs> yok. Ses yok. Yemin ederim iş işten geçmişti. Ne yapacağımı bilemedim. Aldım, kucakladım, indirdim, bodruma götürdüm. Tam yere yatırdım. Bir ses duydum. Döndüm, kimsin, nesin, necisin diye baktım. Cevap yok. Etrafıma baktım, kimse yok. Mustafa herhalde o sıra gördü. Ben öldürmedim. Ben öldürmedim. Ben sadece taşıdım, indirdim aşağı. Yemin ediyorum, inanmıyorsunuz ya.
Durdurmadın mı? Adam evladını boğarken sen...
Ben bir şey diyemedim, yapamadım. Allah sanki benim elimi kolumu bağladı. Ben bir şoklandım.
Ne şoklanması lan? Ne şoklanmasından bahsediyorsun sen? Lan sen annesin! Evladın gözünün önünde boğulurken durdurmadın mı sen?
Ceylin sakin ol.
Avukat hanım sana demesi kolay. Ya senin başına gelse böyle bir şey sen ne yapardın?
Ben gider kendi ellerimle boğardım o adamı.
Yapamadım. Taş kesildim. Engel olamadım sen. Sen niye böyle diyorsun ki? Yapamadım diyor.
Allah senin belanı versin. Allah seni kahretsin. Lan biz senin acına inandık. Ben sana inandım. Sen oğlum kayıp diye ortalığı velveleye verdin. Biz geldik sana oğlunun ölüm haberini verdik. Sen feryat figan hepimizi kandırmışsın.
Ben diyorum sana diyorum ben öldürmedim diyorum. Sen niye bana kızıyorsun sen hala?
Saçını başını yolacağım ya.
Ceylin, Ceylin.
Saçını başını Ya öldürmedim diye öldürmedim diye.
Ceylin tamam, tamam dur. Tamam.
Ya ne demek öldürmedim? Gözünün önünde öldürmüş hiçbir şey yapmamışsın. Bu öldürmekten beter değil mi?
Ceylin, aa Ceylin, Ceylin, aa.
Yapma, yapma, yapma.
Geberteceğim, öldürmekle aynı şey. Senin oğlun o soğuk depoda ölü yatmış ve sen bizim onun cansız bedenine ulaşmamızı mı bekledin?
Ceylin hadi gel, gel.
Korktum. Beni de öldürür sandım. Ben korktum.
Senin korkunu senin analığını ben, tamam mı?
Ceylin, aa. Ceylin, Ceylin, Ceylin.
Ceylin. Ceylin lütfen.
Herkes anne olmamalı işte.
Savcım izninizle biz de çekiliyoruz.
Mustafa'm benim çocuğum. Ben hangi birine yanayım bana bir deyin. Engel olamadım ben.
Ceylin.
Ben yukarıdayım.
İyi misin?
Sadece eve gidip kızıma sarılmak istiyorum.
Sana ne iyi gelecekse sevgilim.
Delireceğim resmen ya. Delireceğim, gerçekten inanamıyorum.
Hadi gel bir su iç kendine gel, gel.
Destek alın o zaman amir. Nasıl bulacağınız beni ilgilendirmiyor.
Emir anlaşıldı.
Silinmiş görüntüleri istiyorum.
Emredersiniz savcım.
Yarına kadar vaktiniz var.
Emredersiniz.
Savcımız akıllıymış anlaşılan.
Teyit ettiğin iyi oldu. Çınar da ortada yok.
Ne dedi araba mı?